Merhabalar, ben Harun Aksaya. Kayıtlara geçmesi adına bugün yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi, günlerden Perşembe. iki bin on yedi yılında kaleme aldığım ve blogumda paylaştığım bir yazı hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Yazının başlığı Yokluğun Gücü, Varlığın Rehaveti. O dönem beni çok etkileyen bir söz üzerine bu yazıyı kaleme almıştım ve bu dönem, yani şu içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde bu yazı benim için çok daha anlamlı hale geldi. O yüzden sizlerle de bir video e, formatında e, paylaşmak istedim. Umarım sizler için de faydalı olur. Yazıya e, videonun açıklamalar kısmında yer alan, yer alacak olan e, linkten de ulaşabilirsiniz. Halide Edip, Anadolu'da yokluklar içinde başlayan İstiklal Harbi ile ilgili böyle bir mücadelede yoksulluk zenginlikten çok daha heybetli görünüyor der. Bu coğrafyada yaşayan insanların çoğu yokluğu bilir. Yokluk biraz da eksik olmak demektir. Her daim bir şeyiniz eksik olur. Ama şimdi anlıyorum ki asıl yokluklarımız bizi var ediyor. İçinde bulunduğumuz yüzyılın en büyük sorunu varlık içinde boğulup kalmış insanlık. Tüketim canavarına dönüşen insanoğlu var olmayı araçlarda, eşyalarda arıyor. Tükettikçe mutlu, mutlu oldukça da tüketmeye başlıyor. Bu kısır döngü bizi fabrika ayarlarımızdan uzaklaştırmış durumda. Albert Einstein'ın mutlu bir hayat yaşamak istiyorsanız hayatınızı bir amaca bağlayın, kişilere veya eşyalara değil sözü sadece sözde kalıyor. Hepimiz kullandığımız telefonun daha bozulmadan bir üst modelini almak istiyoruz. Bir üst modelini aldığımızda ise daha yenisi raflarda yerini alıyor. Kullandığımız bilgisayarları yeterli bulmuyor, dolaplarımızı belki sadece bir kez giyeceğimiz eşyalar satın alarak kendimizi mutlu ediyoruz. Onlar üzerinden hayaller kuruyoruz. Bir müddet sonra eşyanın cazibesi kayboluyor. Tek amacı bir eşya olan insanoğlu günün sonunda işte bu yüzden mutlu olamıyor. Bizi varlığın rehavetine boğan bir diğer sorun ise oluşturduğumuz konfor alanları. Konfor alanı kişinin alıştığı düzeni koruyarak risk almaktan kaçındığı, kendisini güvende hissettiği, etrafı görünmez duvarlarla çevrili bir alandır. Konfor alanları yaratmak insanın doğasında var. Üniversite okumak, mümkünse iyi bir K P S S puanı alıp mesleğiyle ilgili olsun ya da olmasın devlette bir iş bulmak, ev veya araba satın almak. Maalesef hedeflerimiz bunlarla sınırlı. Çoğumuz bu konfor alanından çıkamıyor, varlığın rehavetinde kaybolup gidiyoruz.
Yazar Seth Godin teknoloji devrimini kastederek bu devrim insanoğluna daha önce kimsenin sahip olmadığı imkanlar sağladı. Ancak biz bu imkanları kedi videoları, videoları izleyerek harcıyoruz diyor yazar Seth Godin. Ben bu sözü şöyle yorumluyorum. yirmi birinci yüzyılda insanoğlu o kadar çok imkana sahip ki sahip olduklarımıza karşılık ürettiklerimiz bir hiç kalıyor. Çünkü varlığın rehaveti üzerimize sinmiş durumda. Yokluğu sadece maddi yokluk olarak da görmemek gerek elbet. Hayat gayesi olmayan bir kişi de pekala fikren yoksul olabilir. Bence yokluğun en tehlikeli olanı da budur. Bu durumu Paulo Coelho'nun Simyacı kitabındaki bir bölüm ile açıklamak istiyorum. Kitapta Endülüslü seyyahın yolda tanıştığı Müslüman ile aralarında geçen muhabbete tanık oluruz. Müslümanın tek amacı hacca gitmektir. Bunun için de çalışıp para biriktirir. Bir zaman sonra yeterli parası olur ancak yine de gitmez. Endülüslü seyyah niçin gitmediğini sorduğunda ise eğer gidersem döndüğümde hiçbir hayalim kalmayacak. Bu beni çok korkutuyor der. Çoğumuzun bir hayali yok. İşin kötü yanı hayalimiz olmadığının farkında dahi değiliz. Küçük hedefler peşinde biraz da varlığın rehavetiyle yaşayıp gidiyoruz. İnsanı başarıya götüren yol, yokluk ve arayış içinde idealist bir duruş sergilemekten geçiyor. Bizi uzun vadede ayakta tutacak insanlık ve bilim için ideallerimiz olmalı. Tasavvufta ise bunun karşılığı insanı kamil olmaktır. Varlığın rehavetini aşmak için yokluğun gücünü aramalı, azın çoktan fazla olduğunu görmeliyiz. Ee, yazıma Cemil Meriç'in bir sözüyle son vermişim. O da şu, çok güzel bir söz. Her şeyin yokluğunu çekmeli insan. Yokluk varlıktan daha görkemli ve daha anlamlıdır, diyor Cemil Meriç. Ee, evet dostlar, özellikle bu pandemi sürecinde birçok şeyin bence yokluğunu hissediyoruz, çekiyoruz. En basitinden büyük şehirlerde hafta sonu dışarı çıkma yasağı var ve biz hafta sonu belki dışarı çıkmayacak olsak dahi eğer yasaksa bunun bir hasretini, özlemini çekiyoruz. Yani şahsen ben pazar gece yirmi dördü gördüğümde böyle bir oh diyorum, rahatlıyorum ki dışarı çıkma imkanım, en azından oturduğumuz apartmanın bahçesinde dolaşma imkanım olduğu halde dışarı çıkamamak hakikaten yasakların olması insanı olumsuz etkileyebiliyor. Ama yani bu yazı beni özellikle bu dönemde ciddi anlamda yokluğun gücünü fark etmeye dair e, derinleşmeme imkan sağladı. Şöyle anlatmak isterim meramımı. Ee, yani aslına bakarsanız bu pandemi sürecinde yaklaşık olarak iki aydır evlerimize kapanmış durumdayız. O şikayet ettiğimiz hayatın, o iş hayatının, o sosyal hayatın, o koşuşturmacanın ne kadar kıymetli ve güzel olduğunu bize gösterdi. Yani biz bu normalde bu pandemi sürecinden önce sahip olduğumuz hayatın güzelliğini, kıymetini anlayabilmemiz için bu yokluğu çekmeliydik. Ve bu pandemi de aslında bize bu yokluğu verdi. Umarım e, bundan iyi dersler çıkartırız. Kendi adına konuşuyorum ve bu süreç normale dönüp tekrar bir sosyal hayatımıza döndüğümüzde e, o varlığın rehavetine kapılıp tekrar boğulup kalmayız. Çünkü hakikaten mevcut koşullar, yani bu pandemi önceki, pandemi süreci ön, ön, öncesindeki e, yaşam tarzımız, e, dünyayı kullanma şeklimiz e, doğru bir şekilde değildi ve dünya hakikaten de alarm veriyordu. Vermeye de devam ediyor bence. E, o yüzden e, pandemi süreci bence birçok anlamda bize yokluklar gösterdi ve bu yokluklar bizi var edecek ve daha da güçlendirecek eğer doğru dersler çıkartabilirsek. En azından ben kendi adıma bu, bu dersleri çıkarma gayreti içerisinde olan bir insanım. Ee, hayatta hiçbir zaman yokluklarımızın e, yok olmasını, yok olmamasını daha doğrusu zor bir cümle oldu. Yokluklarımızın yok olmamasını temenni ediyorum. Yani her daim yokluklar içerisinde olalım ki o yokluk bizi var etsin ve e, insanı kamil olma yolunda e, bize yardımcı olsun. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek dileğiyle.